Merhaba arkadaşlar, detaylı ürün incelemesine hoş geldiniz. Bugünün konusu Bosch Go 3 modeli. Şimdi bu arkadaş nedir? Bu arkadaş bir akülü vidalamadır. Ama birkaç ekstra özelliği olan tatlış bir akülü vidalama. Benim aldığım ekstra uçları olan bir paket. Burada birkaç tane güzel ucumuz var. Phillips 0'dan Phillips 1, 2 uçları. Bunlar zaten çoğu iş için kullanacağınız, çoğu işte yeterli olacak uçlar. 3 tane tork, 2 tane de düz uç koymuşlar. Kutunun kapağını bu uçların direkt oturacağı şekilde tasarlamışlar. Bu da güzel. Niye güzel? Yanınızda sadece kutuyu alarak gittiğinizde bile birçok işinizi çözebiliyorsunuz. Cihazın kendisi ise bu şekilde tatlış bir cihaz. Şimdi şu ucu buna takmak istediğimizde bir hoşluk daha yapıyor bize. Diyor ki benim kilidim var. Şöyle bir kilit mekanizması var. Gayet basit. Bu sayede uçlar çıkmıyor. Gayet yerine sağlam ve sıkı bir şekilde oturuyorlar. Şimdi bu arkadaşın güzel yanlarından biri tork ayarının olması. Bu profesyonel seriye ait bir cihaz olduğu için bu tork ayarı vesairesi gayet başarılı, gayet tatlı çalışıyor. Çünkü burada çıkacak bir sıkıntı, bir sorun yapacağınız işte bir arızaya sebep olacağı için bu profesyonel serilerde özellikle özen gösteriliyor bu tip ayarlamalara. Şimdi burada çeşitli tork ayarları var. Çok pratik bir şekilde çevirerek ayarlarını yapabiliyorsunuz. Max'a alabiliyorsunuz. Ben şimdi minimum alacağım. Göstereceğim bir. Böyle tık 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 yapıp bırakıyor. Örnek veriyorum, laptop kasası açıyorsunuz. Çok vidayı zorlamamanız lazım ki <laughs> diğer taraftan vıcırık diye çıkmasın. Ona mani olmak için böyle bir sistem var. Tork sistemi var. Bu cihazın benim için en tatlı yanlarından biri şu iki şekilde çalışıyor. Biri gereksiz gibi gelebilir ama kullandıktan sonra çok alışıyorsunuz. Biri normal, şu düğmesine basıyorsunuz, çalışıyor, dönüyor. Bunu işte farklı pozisyonlarda da kullanabiliyorsunuz, gayet başarılı. Diğeri ise vidaya bastırdığınızda dönmeye başlıyor. Yani çıkartmak için de takmak için de bastırarak çevirebiliyorsunuz. İlk bu arkadaşı aldığımda yani çok da gerek yok sanki bu özelliği ama ya ara ara kullana kullana dedim ki ya evet, hani bu gerçekten tatlı bir şeymiş. Çok pratik, şöyle yukarı aşağı ve kilit düğmeleri var. Kilide bastığınız zaman sadece bir hani ışığını yakıyor ama hiçbir şey döndürmüyor. Vidayı açacağım ya da vidayı kapatacağım, takacağım diyebiliyorsunuz. Ucunda bir ışık var. Işık gayet yeterli. İşte karanlık alanlar, sigorta panoları falan filan gibi yerlerde çalışırken bu ışık gayet güzel iş yapıyor. Bu arkadaşın herhangi bir noktada şey bilgisine rastlayamadım. İşte şu kadar voltaja kadar sorun yaratmaz ya da işte elinize voltaj atlaması yapmaz gibi bir şeyine rastlamadım. Genellikle pazarlama görsellerinde sigorta kutusunda kullanıldığı gösterilmiş ama bu tip cihazları yüksek gerilim varken çok kullanmayın, elektrik yokken kullanın diye düşünüyorum açıkçası.
Bir açıklamaya da denk gelemediğim için net bir yorum yapamıyorum. 5 Nm torktan bahsedilmiş bu cihaz için. Böyle bir cihaz da gayet yeterli. Zaten hani bununla trafik lambasını zemine sabitlemezsiniz diye düşünüyorum. Klasik 1/4 artık alıştığımız tornavida uçlarıyla çalışıyor. Tabii ki en güzel, en kritik özelliği benim için tip C'den şarj oluyor olması. Bunun bir önceki modeli Go 2 tip C'den şarj olmuyor diye şu arkadaşın stoğunu bekledim çok uzun bir süre. Baya böyle ekranın başında çaresiz bekledim. Yenileye yenileye gelsin şu stoğu da alayım diye. Sonunda almayı başardım. Bununla beraber yine Bosch'un şöyle bir seti var. Şöyle 3 tane vidalama ucu ile geliyor bu set. Bunu aldım. O yüzden yanında 2 uç gelen versiyonunu almaya ihtiyaç duymadım. Bu uçta Phillips 1, Phillips 2 ve Phillips 3 uçlar var. Phillips 1 ve 2 muhtemelen işimizi gayet çözecek uçlar. Manyetize edilmiş bir şekilde geliyor. Gayet güzel, gayet dayanıklı uçlar. Ve hemen hemen her işte benim işimi görecek muhtemelen. Alıyorsunuz uçlarınızı. Şuraya bu kilit mekanizmasıyla takıyorsunuz. Canavar gibi kullanılabiliyor. Bu uçların güzel, benim hoşuma giden yapılarından biri uç tarafları ince. Normalde bu altıgenlerin derdidir ya, ince deliklerden içeri sokamadığımız için kullanmayız. Burada öyle bir sıkıntımız yok. Belki bir çıt daha ince olabilirdi ya da işte Phillips 1 bu arkadaş en küçüğü bu setin. İşte Phillips 0, Phillips 001 bile belki olabilirdi. Özellikle laptop, laptop gibi işlerde, daha küçük işlerde çalışıyorken 001 de güzel oluyor. Ama set fiyat performans olarak bence gayet başarılı. İçinden çıkan 3 tane uç gayet başarılı. Ve muhtemelen ben kullanacağım zaman bu şekilde kullanacağım. Diğer uçları ise diğer vidalamalarımın ucuna takacağım gibi duruyor. Dediğim gibi kullandığım sürede gayet memnun kaldım. Eldeki hissiyat olarak güzel. Çoğu noktası kauçuk gibi hissettiriyor. Elden kaçmayacak bir hissi var. İlerleyen zamanda böyle yapış yapış olur mu bilmiyorum. O bazı kauçuklar zaman geçtiğinde öyle sinir bozucu bir hale gelir ya. Ama muhtemelen olmaz. Yani Bosch o tip konularda özenli bir firma. Bu zamana kadar hiç denk gelmedim Bosch'ta öyle bir şey. Ama hani kullanırken elinizden kaçacak kaygan bir şey gibi değil de elinizin tam kavrayabildiği gayet stabil çalışan gayet güzel bir cihaz gibi duruyor. Dediğim gibi çift aksiyon şeklinde çalışması çok çok başarılı. Işığı çalışacağınız yüzeyi çok güzel aydınlattığı için gayet başarılı. Şarjı gayet uzun süre dayanabiliyor. Yani bu tip işlerde kullanmak için gayet yeterli. Akşam eve geldiğinizde takarsınız durumu. Hani en en yoğun kullanımınızda diye düşünüyorum. Kutusu da gayet başarılı. İşte kapattınız, kapağını kapattınız, aldınız bu şekilde. İşte istediğiniz gibi atın alet çantasını oraya buraya. Kutu gayet güzel, koruyucu oluyor. Aynı zamanda kapağında bulunan uçlar da gayet tatlı. İşte buradaki uçlar yerine benim aldığım uçları kullanacaksanız eğer işte çıkartıp çıt çut takabiliyorsunuz. Bu alan gayet yeterli, bu uçların konulduğu alan. Yani diğer uçları da açarken dikkat etmek kaydıyla koyabilirsiniz.
Bütün sistemi ben gayet başarılı buldum. Profesyonel seride bir cihaz için fiyatı gayet uygun. Bunun bir önceki versiyonu bilgisayar tamiri yapan bir abimde görmüştüm. Buradan da ona selam olsun, Serkan abi. Ona özellikle sordum. Dedim ki abi memnun musun? Nedir ne değildir? Dedi ki çok memnunum. Zaten elimden düşürmüyorum. Tamam dedim. Tip C'lisi çıkınca alayım. Bir de baktım ki tip C'lisi çok yakın bir zamanda çıkmış. Ben de güle oynaya gittim ve aldım bu arkadaşı. Aldığıma da pişman olmadım. Pişman edecek gibi de durmuyor. Umarım bu video satın alma kararın üzerinde olumlu bir etki yaratmıştır. Umarım tavsiyelerim işine yarar. Bu ürünler, bu ürünlerin firmaları tarafından bana gönderilmiyor. Aşağıda linkini göreceğim firma tarafından gönderiliyor. Bu yüzden bu ürünler hakkında yaptığım yorumlar daha dürüst, daha ideal yorumlar oluyor. Aksi bir durumda zaten bu lafı etmediğimden <laughs> anlarsın. Evet, beğendiğin, yorum attığın, abone olduğun için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz.